Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün altı Ekim iki bin yirmi dört. Şimdi baktığımız zaman zarardan kâra geçen BIST yüz hisselerini hemen şöyle hızlıca bir gözden geçirelim. Hangileri arkadaşlar? Baktığımız zaman ilk önce Ereğli eksi üç milyar dokuz yüz sekiz milyonluk arkadaşlar iki bin yirmi üçe altı e, bilançosundaki arkadaşlar karı veya zarar diyelim. iki bin yirmi dörtte altıda dokuz milyar dokuz yüz seksen altı milyon. Yani arkadaşlar buradan buraya atlarken toplam on üç milyar sekiz yüz doksan beş milyonluk bir değişim var. Bu da yüzde üç yüz elli beşlik bir değişim anlamına geliyor. Petkim'de eski beş, e, eksi beş nokta sekiz milyardan artı iki nokta altı milyar dolar çıkıyor. Bu da sekiz buçuk milyarlık bir değişim anlamına geliyor. Ve yüzde yüz kırk dört arkadaşlar bir yüzdesel değişim. Turkcell'e baktığım zaman eksi bir milyardan artı beş buçuk, beş milyar yedi yüz milyon üzerine çıkmış. altı milyar sekiz yüz milyonluk bir değişim var. Bu da yüzde altı yüz on yedi. Türk Telekom'da arkadaşlar dört milyar sekiz yüz yirmi dokuz milyonluk bir değişim var. yüzde iki yüz on bir anlamına geliyor. Ülker eksi elli sekiz milyondan artı üç milyar altı yüz milyon. Bu da arkadaşlar yüzde altı bin iki yüz yetmiş altılık bir değişim anlamına geliyor. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz on dokuzluk bir değişim var. T A V Havalimanlarında arkadaşlar sekiz mi, yüzde sekiz bin dokuz yüz altmış sekizlik bir değişim var ki mükemmel bir değişim, onu da söyleyelim. Tekfen'de yüzde yüz arkadaşlar bir değişim var. Ve Batı Çimen'de arkadaşlar baktığımız zaman yüzde yüz yetmiş altılık bir değişim. Obams'ta arkadaşlar yüzde yüz doksan ikilik bir değişim. Art Y Z'de de yüzde yüz otuz sekizlik bir değişim dikkatlerden kaçmadı. Arkadaşlar kaynağımız finnet iki bin nokta com, tarihimiz de altı Ekim iki bin yirmi dört bugün itibariyle. Ee, videomuzun konusu da zarardan kâra geçen BIST yüz hisseleri olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.